Fakat bu şimdi söyleyeceğim bir liste var. O listedeki şairlerimizin çoğunun yolu cezaevinden geçmiş dedim. Belki de bundan dolayı daha çok geniş kitlelere yayıldılar. Ya da değişen hiçbir şey yok akıp giden zamandan başka ya da. Kim onlar? Mesela yolu cezaevinden geçen şairlerin başında Nazım Hikmet, şairler, yazarlar, edebiyatçılar, tabii sadece şair dersek haksızlık olur. Nazım Hikmet, Aziz Nesin, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Sabahattin Ali biliyorsunuz, Necip Fazıl, Kemal Tahir, Atilla İlhan, Yusuf Atılgan ve Rıfat Ilgaz. Evet, bir dakikanızı alacağım değerli arkadaşlar. Evet, güzel. Kal canım şimdi orada sen. Şimdi bu şairlerimizin dışında bugün şiiriyle başlayacağım. Yani o arada da izleyicilerimizin gelmesini de bekleyeceğim. Bugünkü şiirimizin isim sahibi Ersin Ergün. Ersin Ergün 1957 doğumlu ve ODTÜ Makine Mühendisliği okurken de 12 Eylül döneminin hatırı sayılır mağdurlarından biri olarak istikbalinin en parlak günlerini yaşarken cezaevine düşer ve 12 Eylül'de cezaevine düşüyor ve 10 yıl cezaevinde kalıyor. Aslında idamla ve müebbetle yargılanırken 10. yılın sonunda tahliye oluyor ve onun yazdığı bir şiir var aslında. Adapazarı doğumlu Ersin Ergün, onunla ilgili küçücük bir bilgi daha verebilir miyim diye düşünüyorum. İlk kitabı da 1987 yılında basılmıştır. Beni Tarihle Yargıla şiiri başta olmak üzere birçok şiire imza attığı gibi bazı şiirleri de bestelenerek Türk Edebiyatı'nda kullanılmış önemli şairlerden.